Herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifler yerindedir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 13. günle diyelim, evet. Base'i geliştirmeye başladık. Base'i geliştiriyoruz. Yapacaklarımız bir sürü bir sürü şey var. Ondan sonra bizim bu elemanın kendi özel craft'ı var. Craft'ları var. Bunları yapacağız. Hatta yapmaya da başlayalım ya. Kırmızı gem falan da bulmuştum ben, değil mi? Aynen. Mezar kazmıştık. Onlardan lazımmış. Üret bakalım. Deneyelim hadi ya. Hallederiz. Şunu niye halledemiyorsun? Electrical Dude. Nereden üretiyorduk? Yine boğulduk ha. O değil be. Tamam, bir tane daha yapalım. Sonra geldik. Önce şundan yapacağım. Yani burada belki çok mu yakın base'e? Yo, iyi idare eder bence. Tamam. Özellikle şöyle koyalım. Çünkü bunları niye yapmıyorsun falan diyordunuz. Taş mı? Aa, bu çok taş istiyor. Doğru. Aa, hop, hop, hop. Sen nesin? Sen ne yapıyorsun? Hı. Geldik sana şimdi. Şimdi bizim bazı mevzuları çözmemiz lazım. Bazı şeyleri upgrade your footlight. Bunu öğrenirsek de buna gidiyor. Buradan onlara bunu öğren. Daha var mı hakkımız ya? Nerede yazıyor? Şu kilitlerini açmamız lazım. Quick charge. Enerji server'ı için daha sonrasında daha sonra bakacağım. Bilmem. Kapat bakalım. Şimdi.
Bunları yaptık. Gübreledik. Burası tamam. Karnımız aç mı? Çok aç. Ballarımız. Kışa hazırlanmamız gerekiyor. Kış için 13. gün yapacaklarımızı yapalım. Bunlar bana saldırmıyor. Nasıl oğlum? Saldırmanız lazım arada. Gel bakayım buraya. Kelebek ekeceğiz. Verimleri artsın. Başka yere gitme ihtiyacı duymasınlar. Kelebek, kelebek, kelebek. Gel bakalım. Hadi, hadi, hadi. Kelebek farmını da çiçek farmını da yaptıktan sonra kışa ufaktan hazırlanalım. Sonra yiyecek depolamam lazım benim. Ona göre hareket etmemiz gerekiyor sanki. Biraz da tohum biriktireyim ya. Bir çiftlik miflik tarım marım işine girsek olmaz mı? Tamam. Yarın biraz daha yaparız. Ki bunlar da bayağı doldu he. Numara yapmayın, numara yapmayın. Akıl sağlığı için bol bol şeker yapacağız. Taşımız var kış için. Bir şunun tüylerden toplamıştık bir önceki bölüm. Şapkamızı yapalım. Belki bir tane daha sandık yapayım ben. Bu tohumları da alıyoruz ama kışı görür mü bilmiyorum. Görmezse de çürük olarak bir şeyler yaparız. Şimdi şunu gönder. Bak bizim etimiz yok. Etimiz yok. Gel bakalım şimdi buradan başlayalım. Tezekleri koy. Seni de seni de. Ne varsa fazlalık koyacağız. Buna da ihtiyacımız yok şimdilik. B, V, V, V neyi nasıl yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Abi yapacak bir sürü şey var ya. Aa, kurt sesleri geldi. İlk bunu burada test eder miyiz? Test ederiz de. Ben daha önce silah yapmadım mı hiç?
Tamam. Hazır mıyız? Şunu al. Ateşimizi yakacağız. Unutma, unutma, unutmaman gereken şeylerden bir tanesi bu. Sonra geldik. İşte bu. Sabah da örümceklere gidelim. O örümcekler bir tanesi üçlü olduysa mücadele edip bence bu burada çalışıyor olması lazım değil mi? Niye çalışmıyor bunlar? Bunlar neden çalışmıyor bu? O kadar da değil. Bir dakika, ben buna ne yapmam lazımdı ki ya? Unuttum. Bilenler yazsın. Neyse, et ihtiyacımız çıktı. Çok dayak yedik ama ya. Niye öyle oldu? Kışa hiç hazır değilim. Yemek konusunda hiç hazır değiliz. Tamam, şimdi sabah olmadan bile gidebilirim. Örümcekler nerede, nerede? Burada. Bunlar 3 olmuş. Bir tanesini alıp yakınıma bir yere getirmem gerekiyor. Hayır, şu elektrik kablo devre mevre şundan mı yapmam lazımdı ya? Neyse, bakacağız. Bakacağız. Şimdi bir tane de meşale yapalım. Çok beklemeden gitmek istiyorum çünkü neden olmasın. Bir de alalım. Gerçi toplayacağız ya. Gidelim hadi. Vakit kaybetmeyelim. Neredeyiz? Dümdüz aşağıya doğru git. Tamamdır. Şunları toplamam lazım. Evin etrafına koyacağız. Orada ne görürsem de toplayayım ya. Çok sıkıntı olacak. Endişeleniyorum.
Şimdi hemen diyebilirsiniz. Onu kurtlara geri dön. Git gel yap. Öyle öldür falan. Oğlum niye böyle baga laga giriyorsun? Ama bana göre değil bazı git geller. Evet, 3 olmuşsun. Gel. Gel Jot gel. Gel lan. Tamam, buradan güzel besleneceğiz şimdi. Arayı da çıkartacağız da. Önce şunları bir halledelim de. Aldı mı da bir süre geçtikçe sürekli üretiyorlar ha. Sen çok götürüyorsun savunmadan. Bunu öldürmem lazım. Hadi be oğlum, silah bitti lan. Bu kadar uzun mu sürüyordu? Çok uzun sürdü. Deredet, deredet, deredet. Ye şunu. Bunu kim yedi be? Az önce vardı onda. Şu aşağıya gideyim. Taşmaş işi de lazım bize. Taşımız yok. Az. Onu bırak, benim kazmam yok. Kazma için bakındığımızda yerimiz de yok. Ya şunu at artık. Gerek yok. Kazma, kazma, kazma. Taş, buz. Ne bulursak alacağız. Hadi bakalım. Buz alırsak zaten rahat. Yani her bir köfte yarım gün idare ediyor değil mi ya? Bir köfte yarım gün idare eder aynen. İki köfte bir gün dediğimize göre bizim oho çürük de var ya. Ben çürük de almam lazım. Nereye alacağız çürüğü?
Hatta keşke alabilsek, zemini de alsak. Burası bizim eve çok uzak değil de köprü yapmam lazım. Şimdi benim oraya bir yükleme mi yapmam ama şarjı da fulldü. Anlam veremedim. Balık da tutalım bir ara. Her şeyi yapacağız. Bu oyun, bu seride inşallah ölmeyiz. Bazen çok celalleniyorum biliyorum. Ama ölmeden şu oyunu atlatmamız lazım. Hadi kırılana kadar vuralım ya. Buz buz. Önceliğimiz buz olsun. Sonra taş. Bir tanesi 15 tane yapılıyor olması çok can sıkıcı da. Hadi bitir kazmaya gideceğim. Tamam. Gidelim bakalım. Örümcek ağını evin yakınlarına bir yere ekelim. Meşalemiz var. Bizi azıcık idare eder. Bunun dışında bir sandık daha yapmam gerekiyor benim. Artık şu üstümdekileri bir bırakayım, salayım. Hadi gidelim. Aa, bir çürük daha. Ne olmuş oğlum burada? Kıymışsınız canlara. Dediğim gibi şeyden de toplamam lazım. O yeşil mantar. Mantar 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 al. Buz olayı işimizi gördü. Ama ben merak ediyorum oğlum bu. Şuna nitre yükleniyor. Tamam. Harcamadı ki bir şey. Buraya bir elektrik şeylerini mi yüklememiz lazım? Bunları boşalt. Güzel. Köftemizi alalım. Ve sıradaki köftemizi yapalım. Sonra sonra sonra. Bunlar 1,5 günü kalmış. Ballarımıza bakıyoruz ki hiç yok. Nasıl yok? Ya biz burada olmadığımız sürece çıkartmama olayı çok saçma. Gerçekten çok saçma. Bu gece biraz dolaşsam iki tane daha şeyden tırtıklasak mı ya? Bundan. Evin güzel yerlerine koyarız. Şimdi geldik geldik geldik. Kaçtı? 3 taneyi mi yapıyorduk?
Bir şeyler bir şeyler oluyor. Ben o sandıkların artık yerini şöyle yapmak istiyorum. Yeni sandıklarımızı böyle yapacağım. Aç içine. Onu ekeceğiz, yerleştireceğiz. Rahat çalışalım. Hem de üşüdük. Köfte niye? Yedeğini al yanına. Buraya geldik. Bırakalım bırakacaklarımızı. Ben şeyi yapabilirim artık. Şapkayı yapabiliriz. Güzel. Şapkamız da var bizim artık. Heh, dolaşalım azıcık, dur. Dolaş dolaş. Hadi be, bir tane daha ver. Güzel. Tamam, zaten bitti. Yalnız şunları toplayalım. Hazır çıkmışlar. Belki bir tur daha çıkar. Çıkarlar ya. Tamamdır. Oh, mis gibi bence. Her şey yolunda şu an. Aman nazar etme. Bunları daha sonra yerleştireceğiz. Biraz daha fazla etraftan toplayayım. Hatta ve hatta. Şimdi benim bu örümceği nereye kurmam lazım? Gerektiğinde bu örümcekleri de kurt sürülerine falan filan böyle göstermek lazım ki böyle bize bir korumacı da olsun. Buna fena değil sanki. Aynen. Ama onların mekanı. Lan böyle değil, dur. Lent. Heh. Güzel. Bizim oduna da ihtiyacımız var. Bu arada daha sonra belki oyuna birilerini alırız yani hiç belli olmaz. Siz de özlemişsiniz. Benim karnım çok acıkıyor ya. Bir ara akıl sağlığımızı da toparlamamız lazım. Kış gelmeden önce özellikle.
Tamam, baltayı da bitirdik. Oh. Sonra şu yapılacaklarına bakayım ben bir. Bunun diyeceğim ama bunları da toplamam lazım. Bu kış bizi fazlasıyla yoracak. Belki kelebek bile lazım olur. Sonra geldik. Bu abim, aha bu neymiş? Nasıl ya? Abi tamam öyle de. Tamam, dur. Bu daha değişik bir versiyonu. Ha, bunlar upgrade'lendi. Ama biz bunları çalıştıramıyoruz. Oha. Dur, şeylerimiz var, dodolarımız var. Bak bundan yapabilir. Bu neymiş? Bu ne lan? Lan bu ne? İyi. Şarj ediyoruz herhalde. Bir şeyler yapıyoruz. Ya da dolduruyor muyuz ya? Değişik. Çözeceğiz. Bilen varsa yazsın. Cancel. Cancel. Bilen var ise yazabilir.
Bu arada bu bölüm çok uzun oldu. Bölümü uzattık. Aman Allah'ım. Evet, kaptırmışım gidiyordum mal <laughs> oyun oynamayı. <laughs> Neyse. Keyifli izledikten sonra buralara kadar geliyorsun sen. Senin normalde şu an ateşleniyor olman lazım. Bu bir tane daha bundan yapıyor ya. Ama o fark etmez ki. Önemli olan hamurdan bir sen çık. Aa, söküp alabiliyoruz artık. Güzel. Mantıklı yapmışlar onu. O güzel olmuş. Onları da alabiliyoruz. Tamam. Onun için onları hallederiz. Bakacağız bunları nasıl ben bu şeyi çalıştırıyorum. Yani bu ili 74 diyor. Daha var. Emin değilim. Hallederiz. Hallederiz inşallah. Topladın mı canım benim? Güzel. Şimdi bizim oraya şuraya bir orman yapışımız vardı. Ormanı halledelim. Devam ettirelim. Şuradan ballara uğramak istiyorum. Tamam, gidin kendinize ne yapıyorsanız yapın. Saman topla kış için. Öf öf öf. Bu işin daha şu tepe gözü var ya. Tepe gözle uğraşacağız bir de. Evet, biri bana onu anlatsın ya. Sevabını. Bilen birisi anlatırsa mükemmel olacak. Bence fena gitmiyoruz. Base'i iyi geliştirdik. Toparlayacağımız her şeyi toparlıyoruz. Malzeme ihtiyacımız zaten problem yok. Şimdilik diyelim. Sen bir kaybol. Sonra bir odun ihtiyacım var benim. Odun lazım. Köfteyi al da. Oğlum bana niye numara yapıyorsun ya? Sen numara yapacağın son adamın.
Hiç öğretmediler mi sana? Karanlıktan korkmaz diye. Ama akıl sağlığımız fena kötü. Bir dakika. Şeker falan yaparız da. Şununla biraz idare edersek mükemmel olacak. Çok az idare etti. Hadi yatalım. Evet. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepsini bile çalamadı.